Merhaba canlarım, canım aslan burçları, güzellerim, yakışıklılarım, sahne sizin için kuruldu yine. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle bir kurulum bakalım Aralık ayında gökyüzü sizin için hangi halıları sermiş, hangi spot ışıklarını yakmış. Şimdi bir, bir anlatacağız. Hazır mısınız ballarım?
Hazır olmalılar.
Aslan ve yükselen aslanlar için muhteşem bir Aralık ayı yorumu e, başlıyor.
Evet, bu ay gerçekten de enerjinin yönü e, çok belirgin. Sanki ikiye ayrılmış gibi.
İki perde gibi mi diyorsun?
Aynen tam olarak öyle. Ayın ilk yarısında sosyal çevre kutlamalarla böyle bir ışıldama var.
Hı hı.
Ama ikinci yarıda odak daha çok şeye kayıyor. Hani iş, sorumluluklar, yepyeni başlangıçlar. Gelin bu enerjileri adım adım böyle keyifli bir sohbetle mercek altına alalım.
Bir dolunay var ki sormayın gitsin. Sanki bütün arkadaşlarınız sizi çekiştiriyor. Hadi gel şurada bir kutlama var, burada bir parti var diye.
Evet, o enerji çok yoğun.
Telefonlar susmayabilir nazlı kuşlarım. Bu gökyüzü şöleni resmen kutla ve kutlan diyor yani. Bu bir nevi hasat zamanı. Uzun zamandır peşinde koştuğun bir hedefin, bir hayalin artık oldu haberini alabilirsin.
Kesinlikle. O dolunay sizin on birinci evinizde, yani sosyal çevreler, gruplar, arkadaşlar ve gelecek hedefleri alanınızda gerçekleşiyor.
Aa, o yüzden bu kadar cümbüş var.
Tam olarak o yüzden. Ama bu sadece bir parti değil. Bu dolunay sana şunu da sorduruyor. Ben doğru insanlar arasında mıyım? Kabilemi buldum mu? Bu insanlar hedeflerime hizmet ediyor mu?
Hmm, yani hem eğleniyoruz hem de bir yandan arkadaş listemizi güncelliyoruz, öyle mi? Kimi sessize alacağız, kimi en yakın arkadaş listesine ekleyeceğiz.
Aha, evet, bunun kararı veriliyor. Çok stratejik.
Çok doğru.
Uzun zamandır emek verdiğin bir sosyal projenin, belki bir dernek çalışmasının ya da bir ekip işinin meyvasını toplayabilirsin bu dönemde.
Ne güzel.
Hatta bu dönemde bir arkadaşınızdan gelecek hamilelik ya da evlilik gibi mutlu bir haber de alabilirsiniz ki bu da sizi çok sevindirecek.
Ay ne hoş.
Dolunay'ın yöneticisi de ev ve aile alanında olduğu için bu kutlamalar genellikle evde aileyle bir araya gelinen kalabalık, neşeli sofralar şeklinde de kendini gösterebilir.
Peki bu pırıltılı başlangıcın arkasında daha derin bir şeyler de var gibi, değil mi? Hani böyle evle, aileyle ilgili büyük kararlar, belki de biraz gözyaşlı ama şifalı konuşmalar filan.
Tam üstüne bastın.
Sanki partinin gürültüsü bitince en yakınlarımızla baş başa kalıp önemli konuları masaya yatıracağız gibi hissediyorum.
Tam üstüne bastın. Ayın ilk haftasında gökyüzünde büyük su üçgeni dediğimiz çok özel ve nadir bir açı kalıbı var. Bunu göksel bir uyum ve akış anı gibi düşünebilirsin.
Oo, Oo.
Bu ev ve aile hayatınızda büyük bir dönüşümün ve şifanın kapısını aralıyor. Belki bir ev almak, satmak, taşınmak gibi somut bir konu gündeme gelebilir.
Hı hı.
Ya da aile içinde geçmişten gelen kırgınlıkların konuşulup çözüldüğü, herkesin gardını indirip aynı sayfada buluştuğu o nadir kıymetli anlar yaşanabilir.
Ah canım dinleyicim, ne güzel yani o bir türlü açılamayan konular, o ertelenen zor konuşmalar için tam sırası.
Tam sırası.
Belki de bir miras konusu, ortak bir malın paylaşımı gibi mevzular tatlıya bağlanır ha, ne dersin? O yıllardır süren o arsa ne olacak davası nihayet sonuçlanır belki de.
Aynen öyle. Bu dönem özellikle mülklerle ilgili sözleşmeleri imzalamak veya banka kredisi gibi konuları netleştirmek için çok destekleyici.
Süper.
Geçmişte kriz yaratmış konular artık masaya yatırılıp şifalandırılabilir. Aileden gelen maddi ya da manevi destekle büyük bir sıfırlanma, bir rahatlama yaşanıyor.
Oh be!
Geçmişin yüklerinden arınıp ev ve aile hayatında temiz bir sayfa açmak için gökyüzü sana adeta yürü ya kulum diyor.
Bu arada ballarım, hep diyoruz ya, yükselen burcunuzu bilip onu da dinlemek bu yüzden çok önemli işte.
Çok doğru bir hatırlatma.
Güneş burcunuz sizin kim olduğunuz, sahnedeki parlak ışığınız, yükseleniniz ise kulisteki kaderiniz, hayatın sizi nereye götürdüğü. O yüzden güneş aslanlar kadar yükselen aslanlar da bu anlattıklarımızı can kulağıyla dinlesin.
Kesinlikle. Çünkü bu etkiler özellikle yükselen aslanlar için hayatın somut alanlarında çok daha belirgin şekilde ortaya çıkabilir.
Peki, partiler bitti, aileyle derin sohbetler yapıldı, miraslar paylaşıldı. E sonra ne oluyor? Bulaşıkları kim yıkayacak? Ayın ikinci yarısı biraz daha iş başına diyor sanki. O tatlı rehavet bitiyor mu?
Kesinlikle bitiyor. on beş Aralık'tan sonra aksiyon gezegeni Mars, çalışkan ve disiplinli Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin altıncı evinizi.
Yani.
Yani günlük işler, sorumluluklar ve sağlık alanınızı hareketlendiriyor. Yıl sonu olmasına rağmen inanılmaz yoğun bir tempoya girebilirsin.
Vay canına.
Masanın üzeri evrakla dolabilir, sürekli bir şeyleri çözmen, organize etmen gerekebilir. Enerjini tamamen işine ve günlük rutinlerine odaklayacaksın.
Anladım.
Evde tamirat, tadilat gibi yarım kalmış işler de bu dönemin ana konusu olabilir. O damlatan musluk artık tamir edilecek.
Anlaşıldı. Yani eğlence bitti, çalışmaya devam. Resmen tatilden dönüp pazartesi sabahı e-posta kutusunda yüzlerce okunmamış mail bulmak gibi bir his.
Aynen o his.
İki, bu yoğunluğun, bu koşturmacanın içinde yeni bir aşk, taze bir heyecan filan yok mu benim güzel aslanlarıma? Kalpleri de biraz hızlansın canım.
Olmaz mı? Tam da o koşturmacanın ortasında on dokuz Aralık'taki yeni ay tam da beşinci evinize geliyor.
Yani tam aşk evine.
Tam olarak aşk, hobiler, çocuklar ve yaratıcılık alanınıza taze bir nefes getiriyor. Yepyeni bir başlangıç vaat ediyor.
Fakat bu biraz gizli saklı, kendi içinde filizlenen bir başlangıç olabilir.
Hmm, gizemli diyorsun. Nasıl yani? Belki kimseye söylemediğin gizli bir romantik buluşma, birinden gizlice etkilenme durumu mu?
Olabilir.
Ya da belki de henüz kimseyle paylaşılmayan bir hamilelik haberi, vay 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 dedikodu kazanları kaynamaya başladı.
Evet, bu tür senaryolar mümkün ya da tamamen kendine dönük, ruhuna iyi gelen, belki biraz manevi yönü de olan bir hobiye başlama kararı alabilirsin.
Mesela?
Mesela seramik yapmak, resim kursuna yazılmak veya tek başına keyif alacağın bir uğraş bulmak gibi.
Hmm.
Ancak bu yeni başlangıca partnerinden veya çevrenden tam destek gelmeyebilir.
Aa, neden?
Özellikle bu yeni ayın bazı zorlu açıları nedeniyle buna şimdi paramı harcayacağız, zamanımı şimdi gibi finansal kaygılar dile getirilebilir. Bunların o muhteşem aslan ateşini söndürmesine izin verme.
Aa, anladım. Yani sen kalbinin sesini dinleyip o seramik kursuna yazılmak istiyorsun ama partnerin kupanın tanesi elli lira olmuş, evde fincan kalmadı sanki diye diretiyor.
Evet, aynen böyle bir şey.
Canım dinleyicim, sen yine de o çamura elini bulaştır, ruhuna çok iyi gelecek.
Aynen öyle. Bu, senin kişisel zevklerin ve yaratıcılığın için atacağın bir adım. Başkalarının onayı olmasa bile sana neyin iyi geldiğini en iyi sen bilirsin.
Gelelim o aman dikkat dediğimiz tarihlere. Hani insanın tadını kaçıran, planları bozan o minik detaylar. Astroloji sadece ay harikasınız demek değil, bazen de ayağını denk al demektir, değil mi?
Çok doğru. yirmi bir Aralık ve otuz Aralık civarı biraz gergin olabilir. Gökyüzünde Venüs ve Merkür'ün, yani ilişkiler ve iletişim gezegenlerinin, öğretmen ama bir o kadar da kısıtlayıcı olan Satürn ile yaptığı zorlu açılar var.
Hmm.
Bu özellikle para konularında veya ilişkilerde bazı gerçeklerle yüzleşmeyi gerektiriyor. Keyifli, eğlenceli bir plan, aniden çıkan bir masraf veya üstlenmen gereken bir sorumluluk yüzünden ertelenebilir.
Eyvah! Tam yılbaşı planı yapmışken üzgünüm arabanın vergisi çıktı, telefonu almak gibi mi?
Tam olarak bu. Bir arkadaşınla, sevgilinle veya çocuğunla para konusunda ciddi bir konuşma yapman gerekebilir.
Of, en sevimsiz konuşmalar.
Evet, örneğin çocuğunun okul masrafları ya da sevgilinle ortak harcamalar konusunda bütçeyi yeniden gözden geçirmek zorunda kalabilirsin. Bu konuşmalar zorlayıcı olabilir çünkü Satürn gerçekleri biraz sert bile söyler, süslemez.
Anladım.
Ama unutma, bu konuşmalar gerekli olacak. İlişkilerdeki veya bütçedeki sağlamlığı test eden anlar bunlar.
Yani o günlerde hesabı kim ödeyecek kavgası çıkabilir diyorsun. Anlaşıldı canlarım. O tarihlerde cüzdanınıza da dilinize de sahip çıkın.
Aynen.
Sakin kalıp çözüme odaklanmak en iyisi. Yoksa yeni yıla kıs girmeyelim aman.
Kesinlikle. Bu bir kriz değil, bir yeniden yapılandırma fırsatı. Toparlarsak, Aralık ayı senin için sosyal pırıltılarla başlayıp ev ve ailede derin bir şifa ve düzenlemeyle devam eden, sonrasında ise seni yeni başlangıçlara ve sorumluluklara yönlendiren çok katmanlı, dolu dolu bir ay.
Hı hı.
Yeter ki hangi rolde ne zaman parlayacağını, ne zaman geri çekilip dinleneceğini bil, ışığınla herkesi büyülemeye devam et.
Çok güzel özetledin.
Ee, sohbetimiz hoşuna gittiyse, bu tatlı astroloji ailemizin bir parçası olmak için o güzel parmaklarınla bir tık yapsan ne şahane olur.
Evet, bekleriz.
Şöyle bir beğeni, bir de güzel yorumunu alırsak tadından yenmez. Böylece daha çok insana ulaşıp onların da yoluna bir mum ışığı tutabiliriz.
Kesinlikle.
Ayrıca kanalda kitap kurtları için hazırladığımız Okumanın Ötesinde diye bir oynatma listemiz var. Bazen okumaya vakit olmuyor ama merak ettiğiniz kitapların özetleri, en can alıcı analizleri orada.
Evet, ona bir göz atmalarını tavsiye ederim.
Bir göz atıverin. Olur mu ballarım? Belki yeni bir kitaba başlama hevesi gelir. Hadi bakalım aslanlar, Aralık ayında spot ışıklarınız hiç sönmesin. Şimdi sıra geldi Zodyak'ın en çalışkan, en titiz arılarına, Başak burçlarına.
Evet, bakalım gökyüzü onlara neler fısıldamış.